Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, Artı Yatırım Holding şirketi SPK'ya başvuru yaptı. Biliyorsunuz 3 Mart 2021 tarihinde gelen SPK kararına istinaden şirket payları kottan çıkarılmıştı. 2021 tarihinden itibaren hisse borsada zaten işlem görmüyordu. En son 1 Mart 2021 tarihinde burada 6 TL'den işlem gören bir hisse vardı ve o gün bugündür artık yatırımcılar hiçbir şekilde zaten alacaklarını alamamışlardı. 6 TL'den işlem görecek ve POİP'te işlem görmesiyle alakalı, yani burası bir nevi KOBİ işletmeleri ya da eski adıyla gelişen işletmeler pazarı diyebiliriz buraya. Burada işlem görmek için SPK'ya başvuru yaptı. Şirket zaten burada açıklamasında zaten faaliyetlerinin devam etmekte olduğunu ve borsada da işlem görmek istediğini açıklamış. Şimdi size o açıklamayı da göstereceğim. Artı Yatırım Holding'i hatırlatmak amacıyla şöyle 2006 tarihinde kurulmuş halka açık payları borsada işlem görmeyen bir anonim şirkettir. Şirket kuruluşundan bu yana çeşitli şekillerde sermaye piyasasında faaliyet görüyor. Eski adıyla Asya Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı Şirketi. Bunun adı değişmişti ve ismi Artı Yatırım Holding olmuştu. Hatırlayanlar bilir. O tarihler borsada işlem yapanlar çok iyi bilir zaten şirketi. Artı Yatırım Holding olarak işlem görüyordu. Şunu da söyleyelim. Evet, şirket payları borsada kottan çıkarılmıştı ama neredeyse en son %98 ya da %99'u zaten şirketin paylarının halka açıktı. Yani neredeyse burada patron şirketin %100'üne yakınını yatırımcılara satmış ve ceketini almış çıkmış gibi görünüyordu. Eğer burada gelişen işletmeler platformunda işlem görmeye başlaması kabul edilirse öncelikle şunu söyleyelim. Şirket belli bir marjla açılacak. Burada serbest marjla açılabilir ilk belli bir saatte. Daha sonra tekrardan %10'luk dilime girecektir. Onun da bilgisini buradan vermek isterim. Şimdi SPK başvuru kararını okumak istiyorum sizlere. SPK kararında görüyorsunuz zaten şirketin merkezi burada Üsküdar İstanbul'da. 4 Eylül 2025 tarihinde başvuru yapılmış. Şu şekilde denmiş. Şirketimiz yönetim kurulunun almış olduğu karar uyarınca sermaye arttırımı sonrasında payların Borsa İstanbul AŞ'de işlem görmesini teminen kotasyon başvurusu yapılmasına karar verilmiştir. Borsa İstanbul yönetimiyle yapılan görüşmeler sonucunda şirketin mali büyüklüğü ve finansman koşulları da dikkate alınarak ilk etapta Borsa İstanbul piyasa öncesi işlem platformunda işlem görmesinin uygun olacağına karar verilmiştir. Bu kapsamda ilgili pazar kurallarını düzenleyen kurum olarak Sermaye Piyasası Kurulu'na gerekli başvuruların yapıldığını sayın pay sahiplerimizin bilgisine sunar. Süreç içerisinde yaşanan gelişmelerin iş bu platform üzerinden pay sahiplerine bildirileceğini belirtmek isteriz. Yukarıdaki açıklamamız işte tam olarak fasafiso denmiş burada ama ben şuradan şunu anlıyorum. Kotasyon başvurusu yapılmasına karar verilmiştir. Borsa İstanbul yönetimiyle yapılan görüşmeler sonucunda şirketin mali büyüklüğü ve finansman koşulları dikkate alınarak ilk etapta Borsa İstanbul piyasa öncesi işlem platformunda işlem görmesinin uygun olacağına karar verilmiştir lafıyla ben sanki SPK'dan ön onay alınmıştır ve POİP platformunda kesinlikle işlem göreceğini anlıyorum ben buradan. Daha sonra şirketin durumuna göre de önce yakın izleme pazarına, daha sonra belki de yıldız pazara geçmesiyle alakalı süreçler takip edilecektir ama tabii yatırımcılar için güzel bir haber, müjdeli bir haber. Düşünsenize yani siz 2021 yılından örnek veriyorum belli bir miktarda paranız var ve o parayı hiç kullanamıyorsunuz. Para pul olmuş durumda ama ne olursa olsun yine de tahtasının açılması ve sizin o parayı tekrardan oradan alabilmeniz anlamına geliyor. Çünkü bir şirket eğer kottan çıkarılırsa veya iflas ettiğinde en son hisse senedi sahiplerinin parası ödeniyor. Burada da böyle bir senaryo durumu, olumsuzluk bir durum var. Yani önce işte çek alacakları, senet alacakları veya diğer tahvil bono ödemeleri varsa onlar ödeniyor. En son burada şirketin içerisinde bir para kalırsa hisse senedi sahiplerinin, hissedarların parası ödeniyor burada. Bu da yatırımcılar için oldukça güzel haber, iyi haber diye görüyorum. Hayırlı olsun yatırımcılarına da gözleri aydın diyelim. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.